Evet arkadaşlar, bu videoda ev yapımı basit sinek tuzağı nasıl yapılmıştır bunu göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi basit plastik bir kavanoz var. Kavanozun içerisinde organik atıklardan oluşan bir tuzak hazırlanmış. Tuzak içerisinde sivrisinek teline konik şekilde kıvrılarak şişeye ters bir şekilde yapıştırılmış. Burada görüldüğü gibi. Bu inanılmaz bir tuzak yöntemidir. Binlerce kara sineğin toplandığını görebilirsiniz. Basit bir sinek tuzağı daha izleyelim. Bu sinek tuzağı da aynı metotla çalışıyor. Bu sinek tuzağında binlerce kara sineğin gene toplandığını görüyoruz. Materyal olarak sinekleri cezbetmek açısından gene balık unu kullanılmış. Balık unu ve toprak karışımı kullanılmış. Kokuşma ve bozulma olayından sonra sinekleri cezbedici bir hale geliyor. Bu da kavanozlu hazırlanmış basit bir sistem. Aynı konik sistemi siz de yapabilirsiniz. Başka bir yöntemde burada incelemeye çalışalım. Burada balık yakalama tuzağını anlatıyor. Bunu biz konumuz dışı olduğu için geçiyoruz. Teşekkür ederim.